Dünyada bazı yasalar var ki akıl alır gibi değil. Eşeğini banyoya sokarsan cezamı alırsın. Ya da bir gün ölen nişanlı evlenmek ister misin? İşte karşınızda dünyanın en tuhaf yasası. 1. Japonya Metabo yasası. Japonya'da böyle devlet takip ediyor. 40 yaş üstü herkes her yıl zorunlu olarak bel çevresini ölçtürüyor. Eğer erkeklerde 85 santim, kadınlarda 90 santimi geçerseniz devlet sizi diyet programına alıyor. Fazla kilolu eşittir potansiyel ceza. 2. İtalya. Köpeğini yürütmezsen ceza. Köpeğini günde 3 kez yürütmeyenlere 500 euroya kadar ceza kesiliyor. Evet, İtalya'da hayvan hakları bu kadar ciddiye alınıyor. 3. İsviçre. Gece sifon çekmek yasak. İsviçre'de apartmanda saat 10'dan sonra tuvalet sifonu çekerseniz komşularınız sizi şikayet edebilir. Resmi yasa değil belki ama apartman kuralları kadar sert uygulanıyor. 4. İsviçre'de çıplak yürümek yasak. Appenzell bölgesinde çıplak doğa yürüyüşü yapmak 200 frank para cezası sebebi. Evet, özgürlük İsviçre'de belli bir yere kadar. 5. ABD Arizona. Eşeği küvette yıkamak yasak. ABD'nin Arizona eyaletinde bir eşeği küvete sokmak yasak. Eskiden sel felaketlerine sebep olmuş, şimdi yasa olmuş. 6. Fransa. Ölen nişanlı ile evlilik. Fransa'da ölen nişanlınızla resmi olarak evlenebilirsiniz. Sadece Cumhurbaşkanından özel izin almanız gerekiyor. 7. İngiltere, pulları ters yapıştırmak saygısızlık. İngiltere'de kraliçenin ya da kralın yüzü aşağı gelecek şekilde pul yapıştırdıysanız bu yasalara göre hakaret sayılabilir ve yıllarca hapis yatabilirsiniz. 8. BAE, kamuya açıkta küfür cezası. Birleşik Arap Emirlikleri'nde küfür etmek ciddi bir suç. Kamuya açık yerde ya da internette küfür ederseniz 10.000 dirheme kadar ceza, hatta hapis bile mümkün. 9. Singapur, sakız çiğnemek yasak. Singapur'da halka açık alanlarda sakız çiğnemek kesinlikle yasaktır. Yere atarsanız değil, çiğnemeniz bile para cezasına sebep olabilir. Hatta yıllarca hapis cezasına bile eke edebilir. 10. Danimarka. İnsanları korkutmak yasak. Danimarka'da birini korkutmak bile suç olabilir. Özellikle maskeler. Kavga, ürkütmek ciddi para cezasına yol açabilir. İşte dünyanın en garip ama gerçek 10 yasası. Sizce en ilginç yasa hangisiydi? Yorumlara yazmayı, videoyu beğenip abone olmayı unutmayın.